Giriyorum yayına. Efendim, dünyanın en büyük örtü altı tarım fuarı, Seracılık Tarım Fuarı'ndan, Growtech'ten dördüncü gününden yayınımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dört gün boyunca e, fuara dair en renkli görüntüleri Agro T V ekranlarından sizlerle paylaşmaya çalışıyoruz. Paylaştık ve paylaşmaya devam ediyoruz. Bu noktada hem e, firmaların standlarında hem de Agro T V standında e, markaları misafir edip markaların e, burada fuarda e, kendilerini anlattığı, ürünlerini paylaştığı ve sizlere e, bilgi aktardığı yayınları, içerikleri paylaşmaya çalışıyoruz. Growtech fuarına dördüncü gün itibariyle e, toplamda yüz yirmi ülkeden altmış bini aşkın katılımcı bu vakte kadar ziyaret etti ve ziyaretler devam ediyor. Bugün itibariyle de son bulacak. Ee, Agro T V standında şu anki misafirimiz ise INVAKO Endüstriyel Teknolojilerinden Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Konyalı Beyefendi bizlerle birlikte. Efendim, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Çok teşekkür ederiz. Ee, yaklaşık iki yıllık bir Ar-Ge sonucunda dünyada tek olan bir ürünü, e, Türkiye menşeli bir ürünü e, Growtech fuarında e, lansmanını yaptınız ve şu anda çiftçilerimize sundunuz. Bu noktada baktığımız zaman dünyada ilk diyoruz. Aslında e, markayı tanıyalım, ardından da ürünü tanımak isteriz Mehmet Bey.
Evet, biz çok yeni bir firmayız. Ankara'da kurulduk. Bir aile şirketiyiz. Ee, bu, bu işimiz için kurulduk ve kurulduğumuz günden üç ay evveline kadar bu ürünün Ar-Ge'si üzerinde çalıştık. Ürünümüzü tamamladık ve çiftçilerimizin hizmetine sunduk. Ee, çok geniş bir Ar-Ge çalışması oldu. Ee, firmamızın isminden de anlayacağınız üzere biz bir inovasyon firmasıyız. İnovasyon firması olarak faaliyetimize devam ediyoruz. Yeni ürünlerimizde de hazırlamakta olduğumuz çok ciddi e, sürprizlerle tekrar çıkacağız. Ee, bu fuara ilk defa katılıyoruz haliyle. Ee, ve iyi ki gelmişiz, iyi ki buradayız. Bu kadar.
Evet, baktığımız zaman e, program öncesinde de kısa bir sohbet ettiğimizde e, fuar bizim adımıza çok verimli geçti. E, şimdi ilk defa, dünyada ilk defa bir e, ürünün içeriğine baktığımız zaman da e, ifadeniz şu: kuru duman ile zirai ilaçlama makinesi sistemi diyoruz biz buna. Böyle bir ürünü e, lansmanını yaptınız ve şu an bu fuarın iyi geçtiğini ifade ediyorsunuz. E, nasıl oldu? Yani bu ürün e, ciddi bir ihtiyaç mıdır?
Biraz açar mısınız?
Aa, şöyle ki Harun Bey, bize göre bu e, çiftçilerimizin hakikaten ciddi bir ihtiyacı. Çünkü sistemimiz hiç insan gerektirmeyen, e, oldukça ekonomik, zirai ilaç tüketimini neredeyse yüzde altmıştan daha fazla azaltarak ve en önemlisi de zirai ilaç kalıntısı hiçbir şekilde bırakmadan biz zararlıları yok ediyoruz. Çok kısa sürede. Ee,
Bu oran nedir? Ee, yani hani zirai ilaç kalıntısı baktığımız zaman toplumda e, herkesin biraz yakındığı bir durum ama e, tam olarak bunu yüzdelik oranda nasıl karşı tamamıyla temizliyor diyebilir miyiz?
tabii tabii tamamıyla temizliyoruz. Aslında çok ciddi elimizde veriler var ama biz birazcık da kendimizi güvende hissetmek için bunu oldukça da az söylüyoruz ama net rakam şu: yüzde altmıştan fazla zirai ilaç tüketimini engelliyoruz. Ee, çok kısa sürede hiç insan gerektirmeden kapalı alanlarda uygulayabildiğimiz bir sistem seracılık için. Ee, ve zirai ilaç kalıntımız belgelendiği için çok rahatlıkla söylüyorum, sıfır.
Şimdi konuştukça birçok şey ifade ediyorsunuz.
Hiçbir şekilde zirai ilaç kalmıyor. Evet.
İnsansız bir sistemden bahsediyoruz.
İnsansız.
Sanayi dört sıfır bir anlamda baktığımız zaman. Şimdi bunu kullanıcı kullanacak çiftçiler bir anlamda e, hiçbir şeye dokunmadan tamamen inovasyonu, yani teknolojik bir ürün e, onlara destek mi sağlayacak? Böyle mi anlamalıyız?
Tabii ki yani e, hem kendi sağlıklarını koruyacaklar, hem çalışanlarının sağlıklarını koruyacaklar. Sistem tamamıyla programı yapılabilen elektronik bir yapıyla çalışıyor. E, programlarını yapıp arzu ettikleri gece saatinde uygulamayı yapıp sabah geldiklerinde hiçbir duman kalmadan, koku kalmadan, üstelik zararlıların tamamı yok edilmiş vaziyette pırıl pırıl seralarında üretimine devam edecekler.
Peki fuar iyi geçiyor dediniz. Yani tam olarak beklentinizi bu fuar nasıl karşıladı? Baktığımız zaman Growtech yaklaşık yirmi birinci, e, bu yıl yirmi birincisi düzenleniyor. E, yüz yirmi farklı ülkeden, farklı dillerden, farklı insanlar geliyor. E, yurt dışı pazarında da karşılık bulabildi mi? Yerelde nasıl e, karşılık buldu?
Aa, şöyle biz e, birçok yani dört ülkeyle ön anlaşmamızı yaptık distribütörlük anlamında. Fuar sonrasında görüşmelerimizi tamamlayıp e, karşılıklı ziyaretler ile sözleşmemizi yapıp çalışmalarımıza devam edeceğiz. Çok ilgi çekiyoruz. Güzel bir demo standımız var. E, orada daha iyi anlayabiliyor uygulayıcılar sistemin ne olduğunu. E, yeni olduğu için tarif etmek biraz zor oluyor açıkçası. E, Ama demo ünitesi her şeyi çok net gösteriyor.
Peki buradan çiftçilerimize ya da izleyicilere şunu söyleyebilir miyiz? Ee, bu ürünü fuar ve benzeri organizasyonlarda gelip baktıkları zaman somut anlamda neyi anlatmak istediğimizi rahatlıkla anlayabilirler ve kullanımı da kolay diyebilir miyiz? Bunu söyleyebiliriz ve ek olarak e, siz bu noktada çiftçilerimize ulaşabilmeleri noktasında neler planlıyorsunuz?
Aynı.
iki bin yirmi iki bitiyor. iki bin yirmi üç noktasında e, bir araya gelme noktasında, onların bu ürüne ulaşması noktasında nasıl bir kolaylık sunacaksınız?
Aa, şöyle yapacağız. İnternet sayfasından bize çok rahat ulaşabilirler. Her türlü bilgimiz var. Başvuru formumuz da var. Aa, bir hafta on gün sonra tekrar bu bölgede demo çalışmalarımız başlayacak. Ee, belli bölgelerde, e, seracılığın çok aktif olduğu belli bölgelerde mutlaka bir duyuru yapacağız çiftçilerimize. Ee, onlara tanıtmak istiyoruz, görmelerini istiyoruz ve inanıyorum ki çok ilgilerini çekecek. Çünkü onların hem kalitesini hem de yaşam, e, iş çalışma ortamını çok rahatlatacak bir ürün olacak onlar için.
Peki, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.
Ben çok teşekkür ediyorum. İyi yayınlar olsun.
Çok teşekkürler efendim.
Sağ olun.
Efendim, e, INVAKO Endüstriyel Teknoloji firmasından Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Konyalı ile birlikteydik. E, kuru duman ile zirai ilaçlama sistemi tamamen yüzde altmış azaltan bir sistemden bahsediyoruz. Ancak seraya yönelik bir sistemden bahsediyoruz burada. Eğer ulaşmak isterseniz invako nokta com nokta t r adresine girerek bu ürüne ulaşabilirsiniz diyorum. Ee, biz kaldığımız yerden yayınlarımıza devam edeceğiz. Tekrar hatırlatmakta fayda var. Growtech Fuarı bu yıl yirmi birincisi düzenleniyor. yüz yirmi farklı ülkeden katılımcı var. altmış bini aşkın ziyaretçi buraya geliyor diyelim. Çok kısa bir araya gidelim. Ardından tekrar birlikteyiz.